Evet, şimdi sizlere bu videomda yeleğimize fermuar yerleşiminin tarifini vereceğim. Kısa bir video olarak çekmeyi düşündüm. İlk önce yerleştirdim. Çok uzun vadeli anlatmamak için şöyle sizlere bakın, fermuarımı şöyle çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi fermuarımı ilk önce altta kat yerini ayarladım. Bunu isterseniz bakın şöyle tekrar bu şekilde de fermuarınızın iç kısmına da bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz de daha farklı, daha önceden bir dikişle buradan spor dikişi de yapabilirsiniz. Şimdi fermuarımızı yerleştirebilmemiz için ilk önce şu tekniği sizlere anlatmak istiyorum. Bakın, fermuarımı kapalı bir şekilde ilk önce yeleğime yerleştirdim. Çünkü şu aşağıdaki, bakın bu aşağıdaki santimi bu şekilde ayarladıktan sonra alt kısımdan, bakın neden alt kısımdan başlıyorum? Çünkü fermuarı dikerken kayma yapmasın diye alt kısımdan fermuarımı hemen içerisine koyduktan sonra fermuarımın dişli yerinden, bakın dişli yerinden şu şekilde aynı bir teyer yapar gibi iğnemi yerleştiriyorum. Bakın benim iğnemde bir kere değil, bir kere tekrar ikinci kere batırdıktan sonra çıkarıp bir teyer misali fermuarımın dişlilerini bakın şu şekilde tekrar göstereyim. Fermuarım burada ve tam böyle katladığım yeri dişlimin kenarına doğru yerleştiriyorum ve iğnemi bu şekilde yerleştiriyorum. Bir de fermuarım yine kaymasın diye, yani fermuarı dikerken ikinci bir şekilde yan taraflarına bakın arada bir şu şekilde ara arada yine fermuarım kaymasın diye iğnemi yerleştiriyorum. Eğer ki dikişe yeni başlıyorsanız bu fermuarın kenarından, bakın kenarından teyer yapmayı unutmayın. Şimdi şöyle şu şekilde yeleğimin kenarına doğru geleyim. Bakın gördüğünüz gibi fermuarımı yakamın kıvrılma yerine, bakın şu şekilde yakamın kıvrılma yerine ayarlıyorum. Evet, şimdi yeleğimin üst kısmı, bakın yaka kısmında fermuarım büyük geldi. Çünkü kaydırarak yerleştirdim. Aşağı kısım daha önemli. Yukarı kısım, neden aşağıdan başladığımızı tarif edeyim. Yukarıda büyük geldiği zaman bu şekilde içine bırakabilirsiniz. Ama aşağıdaki şu toka sistemini, bakın bu toka sistemini yok edemeyeceğiniz için, o yüzden fermuar yerleştirirken aşağı kısımdan başlayıp yukarı doğru yerleştirmeniz sizin için daha iyidir. Ve fermuarımı şu şekilde kesiyorum. Bakın biraz fazlalık kestim. Hemen yakamın kıvıracağım. Bakın yakada kıvıracağım yerin alt kısmından şu şekilde çapraz. Neden? Tekrar Aynı demiri kullanamayacağımız için şöyle yerleştiriyorum ve yakamı tekrar üstüne kıvırıyorum. Bakın ve burada fermuarımın çıkmamasını sağlayan bir dikişle, yani yaka dikişiyle beraber bu kısmı katlamış oluyorum ve fermuarım da bu şekilde bakın altta katlanmış oluyor. Fazlalığı yani yakanın alt kısmına doğru kaldığı zaman bakın şöyle tekrar ekranımda göstereyim. Yakanın alt kısmında kalıyor ve fermuarım geldiğinde buradan dışarıya çıkmamış oluyor. Evet, şimdi fermuarımın dikim aşamasına geliyorum. Fermuarımı dikerken ayağımı bakın fermuarımın ayağından birini dışarıda bırakacağım, biri içeride ve hem yönümü kaybetmemiş olacağım hem de fermuarı dikerken kaydırmamış olacağım. Her zaman olduğu gibi makinama başlamadan önce bakın ilk önce bu şekli yapmazsanız dikişinize rahat başlayamazsınız. Bir kere kumaşın üzerinde iğnenin ayağına girip çıkma işlemini mutlaka yapın. Evet, ben dikmeye başlıyorum. Bakın ayağım fermuarın bir tanesi dışında ve iğnelerimi neden toplu iğnelerimi bana doğru bu şekilde yerleştirdiğimi göreceksiniz ki rahat rahat bakın dikerken iğnemi bu taraftakini almıyorum çünkü kayma yapmasın kumaşım diye. Bakın rahat rahat bu şekilde ayağımla çok hızlı değil, sakin bir şekilde, hele ki dikişe yeni başlayan arkadaşım, dikişi benimle beraber öğrenen, Instagram'da benimle beraber bana sorarak takip eden arkadaşlarım çok fazla. Sizler de beni hem Instagram'dan ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bu şekilde fermuarı dikerken bakın rahatça yavaş yavaş sakin sakin bakın fermuarın ayağını biri bu tarafta ve bu şekilde iğnelerimi de alıyorum. Dediğim gibi eğer yeni başlıyorsanız lütfen, ben sürekli diktiğim için iğneyle yapıyorum. İlk başta teyer yapmanız sizin adınıza daha iyi olur. Hem kaydırmamış olursunuz. Çünkü kumaşta fermuarı dikerken kayma olabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer ki çok şeyseniz bakın elinizi hafif arkaya da böyle koyarak çok hafif tutarak, bir de kumaşın kaymaması için bakın parmağımı kumaşa yerleştiriyorum. Hem esneme yapmasını engelliyorum. Bakın şu parmağımı, tabii bunu çok hızlı dikmeyin, parmağınızı makineye kaptırma olayını yaşamayın. Bakın şöyle tutuyorum, arkadan da tutuyorum. Hem kaymamasını hem de kumaşımın esnememesi için bu şekilde dikişime devam ediyorum.
Şimdi bakın karşı tarafın demir olan yerinden, bakın şöyle alttan başladıktan demir olan yere geldiğinde arkasını yukarıda tutup çok hafif, şöyle çok hafif bir iki defa şöyle atlatıp sonra arkayı indirip bu şekilde de devam edebilirsiniz. Bakın iğneleri ters yönünde yerleştirmemin şimdi göreceksiniz. Çıkarırken çok zor olduğu için ben bunun tarifini verirken özellikle bunu söylüyorum. İğneleri ters yönden değil, alacağınız şekilde yerleştirin. Gördüğünüz gibi bakın daha zorlanmış oluyoruz ve ne yapıyoruz? Tersten olduğu için daha erkenden iğnemi almak zorunda kalıyorum. Şimdi yandaki şu iğnelerin sebebi kumaşın bunu aldığınız zaman burada kaymayı engelliyor. Bunu mutlaka bakın buradaki ikinci iğneyi de yapmak zorundasınız. O zaman kayma yapar ve çok sıkıntı yaşarsınız. Bu sefer fermuarınızı tekrar tekrar söküp dikmek zorunda kalırsınız. İlk iğne burayı korur, ikinci iğne de kumaşın potluğunu ve kaymasını engeller. Bakın şimdi bu tokam burada kaldığı için buradan kaldıracağım. Şöyle hafif, çok hafif alıyorum. Çok hafif bir şekilde alacağım. Bunu aşağıya doğru alıyorum. İğnemin ipini yukarıdan çekiyorum. Bakın tekrar sabitliyorum. Aynı yerine, aynı yerine. Bakın hiçbir sıkıntı olmaz. Şu şekilde ipinizi yukarıdan mutlaka yukarıdan ip kısmı bakın şöyle, şöyle düşünün. Şuradan ben elimden görmüyormuşum. Bunu ipi bu şekilde asılarak ipin şuradaki bolluğunu giderin ve tekrar ayak kısmına yerleştirdikten sonra ipinizi, iğnenizi aynı yere gelip gelmediğine bakarak biraz daha geriye alıyorum ve dikişinizi sonlandırmaya doğru artık bir kerecik çok hafif şöyle git gel yapabilirsiniz. Bir kerecik, evet, sonuna kadar ve bu şekilde de fermuarımı eğer bir toplama hafif bir son anda bir şey yaparsa bakın makasla şöyle düzeltiyorum ve katlıyorum alt kısmımı. Alt kısmım kaydı çünkü iğneyi almışım ben oradan, size gösterirken de aldım. Evet, fermuarımın dikimini bu şekilde bir git gel dikişiyle bitiriyorum. Evet, makineden alıyorum. Güzelce iplerimizi de kestikten sonra şöyle iplerimi de kesiyorum. Fermuarımın dikimi bitti. Şimdi sizlere fermuarımı kapatarak göstereyim. Evet, hadi gelin fermuarımızı takalım.
Nasıl olduğuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi fermuarımız o kadar rahat bir şekilde takılıp bakın rahat bir şekilde gidiyor. Sizler de fermuar dikişini böyle yapabilirsiniz. İkinci iğnelerin neden kaldığını mutlaka alta yazıp soracaksınız. Onu tekrar cevaplıyorum. Şöyle bakın, ister bunu kesebilirsiniz, sülfüle yapabilirsiniz. İsterseniz katlayıp, tekrar söylüyorum, katlayıp ikinci bir spor dikiş üstten yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Veya içeriden kendisine ait bakın şöyle incecik yapıp kendisine ait bir dikiş dikebilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış. Veya incecik kesip sülfüle yapabilirsiniz. Burası size kalmış. Bu yüzden bıraktım. Hani daha öncesinde bunu katlayarak fermuarı içine de yerleştirebilirsiniz. Bakın şu şekilde yerleştirip de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunların hepsi bir pratik dikiş olarak öğrenmek için sizlere bıraktığım bir sistem. Neden böyle yaptınız derseniz eğer ki sorular çok geliyor. Ben sadece bunu yaparken birçok nedenlerinin nasıl yapılabileceğini göstermek için bıraktım. Yani ister kesin sülfüle yapın, ister katlayın incecik dikiş atın, isterseniz fermuarı ilk katlarken katlayarak iki katlı şekilde, yani iki katlı bu şekilde de yerleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda da size kısacık fermuar yerleştirip dikimini gösterdim. Benim kanalım Pratik Dikiş kanalı, Nur'un Pratik Dikiş kanalında sizler de pratik dikiş öğrenmeyi istiyorsanız kanalıma abone olup beni takip edin. Instagram ve Facebook adreslerimden de takıldığınız yerlere her zaman sorabilirsiniz.